Bizlerle. Batuhan.
Selam, merhaba.
Hoş geldin. Selamlar.
Ha, Batu geldi.
Kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Berlin geliyor. Bunu gerçekten gümbür gümbür getirdiniz aynı zamanda G2 gibi azılı bir rakibi çok net mağlup ettiniz.
Kapattım kendimi.
2-0, 13-4, 13-5. Nasıl başardınız bunu? <laughs> Yani nasıl başardınız?
Evet, çok iyi oynuyoruz açıkçası.
<laughs>
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yok yok. Ellerinize kollarınıza sağlık. Gerçekten herkesi gözlerinden öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Harbiden iyi oynadılar. Çok iyi oynadılar hem de.
Ellerinize sağlık. Neler söylemek istersin Berlin öncesinde?
Çok mutluyum. 5 senelik bir hayalim vardı. Onu gerçekleştirmiş oldum şu an.
Batu nasıl heyecanlı ya.
Takım arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum.
Şey böyle maçın o şeyi zafer sarhoşluğu.
Hiç heyecan yok gibi ama ya. Gerçekten hani Berlin'e gidiyorsun.
Biraz
Biz burada bittik. Bittik heyecandan. Sen böyle çok sakin, sessiz. Kazandık. İyi oynadık.
İşte
Ya bunu bekliyoruz ya. Bu bizim.
Ama Batuhan'ı da ben böyle görmek istiyorum. Batuhan zorla.
Batu'ya bak, salın beni diyor resmen.
Kukla gibi kaldı.
Batu'ya bak, zorla seviniyor. Batu'ya bak.
Onlar çıldırdı şu an benim yerimde.
Mute'a basıldı galiba arkadası duyulmasın diye de keşke duysaydık biraz.
Bence çok patladı ses.
Öyle mi? Ondan dolayı gitmedi.
Bence öyle oldu.
Mikrofon kendi kendini korumuş olabilir.
Beni salladı. Yo, benim bas konuşta beni de salladılar, elim çekildi.
Olsun, biz duyacağımızı duyduk, göreceğimizi haritalarda gördük. Valla ellerinize kollarınıza sağlık. Tekrardan tebrik ediyorum. Bize maçta yaşanılanları biraz anlatmak ister misin? Yani takımın uyumu her şeyiyle çok güzeldi. En kritik anlarda böyle en hani bireysel inisiyatif alınabilecek, belki ekstra yapılabilecek pozisyonlarda bile ne kadar disiplinli olduğunuzu bir kez daha gördük. Biraz böyle maçı bize anlatır mısın?
Bunun için çok çalıştık aslında bu olaylar için. Yani Prag'da 24 bunların üzerine çalıştık. Ve onu en sonunda başardığımızda bizim için son bir aydır yani Prag'larda şöyle diyeyim yenilmiyor gibi bir şeydik. Onun meyvesini almış olduk şu anda. Berlin'e gidiyoruz. Bakalım Berlin'de daha iyi şeyler başarabiliriz inşallah. Final falan öyle bir hedeflerimiz var.
Valla bu oyunda net başarılır ya.
Kendimize.
Onu sormak istiyorum peki. Yani Berlin'de Berlin'le ilgili beklentilerin, karşılaşmak istediğin bir takım, oyuncu, şu oyuncuya karşı...
Sentinels'le karşılaşmak istiyorum.
Ha tamam, okey.
İşte bu.
Hadi bakalım.
Duymak istediğim cevap bu.
Bu oyunda Berlin'de iş yapar kanka.
Ben hemen yakına gideyim ya. Acend'la cNed'le
Sentinel Supermassive maçı var ya.
Gibi düşüncelerin ne, o karşılaşmada neler bizi bekliyor?
Ya bu dayı niye fight çıkarmak istiyor ya?
Kendisi çok yetenekli bir oyuncu. Muazzam bir oyuncu. Onlarla Prag atıyoruz. Ne yapabileceğimizi biliyoruz. Umarım Official'da da aynı şekilde devam ederiz.
Güle güle soruyor evde.
Aynı şekilde devam ederse Güzel sonuçlar alabiliriz. Çünkü Prag'da da alıyorduk. Ama Prag Official'da bir olmuyor. Bakalım.
Bizim için izlemesi rüya gibiydi gerçekten. Umarım bu rüya gerçek bir şekilde devam eder. Her karşılaşmada sizi izlemeye doyamıyoruz. İlk olarak FPX denildi. FPX'i mağlup ettiniz ve azılı rakip olarak belirlemişsiniz aslında ama ya bir o kadar rahat geçen bir G2 mücadelesi. Gerçekten her şey bizim için çok keyifliydi Batuhan. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Yıllardır aslında seni yakından tanıyan biri olarak da ben özel olarak seni tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten hani bambaşka bir serüven, bambaşka bir hikaye. Ellerine kollarına sağlık. Söylemek istediklerin var mı? Onları ben almak isterim.
Buradan anneme çok sevgilerimi iletiyorum.
Aga be.
Beni izliyor şu anda. Bu win senin için gelsin.
Ya.
Bir de Türko'nun annesine çok
Zehra abla kalp.
Arkadan duyduk.
selamlarımı söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bir de destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Onlara da burada çok selamlarımı iletiyorum.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Ellerinize kollarınıza bir kez daha sağlık.
Sizin de.
Başarılar diliyorum önünüzdeki karşılaşmalarda aynı şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet, Russ bizimleydi. Yani
Evet.
Hepinize kucak dolusu sevgiler.
açıkçası böyle bir duygulanıyorum gerçekten.
Evet.
Çünkü hikayesini
Vay be.
Vay be.
gerçekten böyle 3-4 senedir takip eden ve aynı zamanda zamanında
Çok merak ediyorum ya. Orada offline'da. Çok zevkli olacak harbi Berlin. Evet. Bugünü bitirdik. Güzel bitirdik. Umarım.